Arkadaşlar geldik o maça. Fenerbahçe 6-2 güzel bir skorla yendik maçımızı. Şimdi Bodrumspor'dayız. Volkan Hoca bence bir şeyler yapacak. Ben 1-1 ya.
Ben Volkan Hoca'ya güveniyorum ama Galatasaray'ın bu maçı kaybedeceğini sanmıyorum. Zorlanmayacak bile bence.
Doğru ama bence zorlanacak 1-1.
Volkan Hoca klas.
Abi ilk dakikalardan yemesin de. Gerisi sıkıntı değil. İlk dakika yiyince kopuyor.
Her şeyde deniyor Osimhen.
Sakin abi. İlk dakika yiyince kopuyor abi.
Osimhen'i izlemek çok zevkli.
İlk dakikalar yemeyin de.
Oo, bu ne oğlum?
Yemeyin ilk dakikalar, helal olsun.
Full kadraj aşan orta açıyorlar.
İşte bu.
Şöyle bir kafacı lazım bize.
Yemeyelim abi ilk dakikalardan.
Sakin.
Göm!
El yok mu?
Yok oğlum ne eli de. Hadi be Bodrum. İlk golü Bodrum atsa derken. Sarılı kişi olmaz.
Ya full faul yapıyor.
Sarısı olan mı? Sarısı olan deme ya.
Sen geri zekalısın ama.
Abi bir dakika var mı?
Bir dakika, gerçekten onu orada yaptın mı?
Bir saniye. Bir saniye.
Beyin sırtından gözükmüyor ki.
Abi bir şey değil mi? Yok gibi ya.
Abi.
İyi direniyor. İyi direniyor derken. Abi vallahi yenecek zaman değildi ya.
Eyşan attı.
Ama adamlar kırmızı kartlı ya.
Eyşan attı.
Tam iyi direniyor derken gol geliyor.
Bir şey demek istiyorum.
Şu ağzımı var ya bir daha açmayacağım ya.
Galatasaray'ın bu kafa toplarındaki bu iyiliği ne yani?
Bu ne abi ya?
Bu kafa topu ne?
Tam dedim ki iyi direniyorlar ha.
Abi dakikada erken.
Abi 1-1 dedim. Skor tahminim de 1-1. Hadi lan.
Abi çok belli olmayacağı ya.
Skor tahminim de 1-1 ya. Abi ne yapıyorsunuz?
Oh geliyor.
Saçmalama ya.
Tamam, farka gider maç.
Çok saçmaladınız. Oho.
Kim o?
Oo!
Oo!
Bu imkansızdı. Bir şey değil mi?
Rezillik.
Bunu kaçırmak imkansızdı.
Arkadaşlar bunu 10 yaşındaki çocuk oyun atardı. Bu büyük rezillik.
Bunu 100 yaşındaki insan da 1 yaşındaki insan da atardı.
Galatasaray ilk golü tebrik.
Oha!
Bu aptallık.
Ben hayatımda bu kadar boş pozisyon zor gördüm.
Bu mallık.
Abi Bodrum'da hareketlenemiyor ama laf da atamıyorum. Adamların kalitesi belli, kırmızı kartları var. Ne diyeyim ki ya?
İyi direniyor bu arada Bodrum.
Ama bu futbol belli olmaz ya.
Hala kartsız ol. Buna rağmen. Offside yok mu zaten? Şuta bak. Ne de iyi direniyor Bodrum valla. Şu an 2-3 olması gerekirdi kırmızıyla.
Yapma abi, yapma.
Açtım şom ağzımı.
Yapma şom ağzını var ya şimdi.
Helal lan.
Dönen topu da kaçırdılar ha.
Az önce boş kaleyi kaçırıyor. Hayır, Sosa tuttu.
Gökhan Akkan. Tamam işte Gökhan Akkan tuttu.
Fener maçında da kaleciydi. Helal olsun lan. Kaleci o kadar o kadar tuttu. Beraberlik en azından ya.
Harbi abi 1-0 hala ya.
Gökhan Akkan'ın hakkına yazık ya.
Hadi abi ya. Ne var? Hiçbir şey yok, hiçbir şey.
Hiçbir şey yok yani Barış.
Abi hadi direnin sonra bir tane ya. Bir tane, bir tane. Oo. Ziyech'e laf atarken
Helal lan. Kaleciye bak.
abi full Galatasaray geliyor.
Oo. Attı.
Full full.
Gol. Oy.
Oy, bu Gökhan Akkan'a bak.
Helal lan. Oğlum bu spiker Sosa diyor, ne Gökhan Akkan'ı, geri zekalı. Oo. Sıçtınız batırdınız yani. Hadi lan.
Hocam
Penaltı menaltı bir şey el lütfen atın.
yerde kalan oyuncu var aslında. Vur! Aa! Aa! Abi bu olmaz ama işte ya.
Ama şans bak, bu sefer şans Galatasaray'ın yanındaydı.
Bu olmaz işte ya.
Ben
Hocam penaltı mı? Yok, penaltı yok.
bir şey demek istemiyorum ama bu çok büyük şanssızlık ya.
Penaltı yok ama bu olmaz ya.
Bu çok büyük şanssızlık. Abi hadi ya. O direğin hakkı bu değil ya.
Hadi be Bodrum.
Gol hakkı.
Hadi be Bodrum ya.
Abi vallahi gol hakkıydı Bodrum'un. Yok abi vallahi o gol hakkıydı Bodrum'un.
Abi ne diyeyim ya. Şimdi şunu diyeyim maç hakkında. Son penaltı penaltı değil. Evet. Ama o nasıl direkt oluyor ya. Bir de şunu söyleyeyim. Ben Volkan Demirel'in zorlayacağını bekliyordum. Kırmızı karta rağmen de iyi direndiler. Bu arada yanlışlıkla Gökhan Akkan, Gökhan Akkan diyorum. Ağzıma takıldı. Kaleci Sosa. Gerçekten ama şunu diyeyim. Bence Bodrumspor bütçeye, kırmızı karta rağmen mükemmel oynadı. Volkan hocamı tebrik ediyorum. Galatasaray kazandı abi. Galatasaray hak etmedi de diyemem. Çünkü zaten kırmızı kartla birlikte iyice baskılı oynadılar. Kaleci mükemmel ekstra oynadı. Ama o son direk girse tadından yenmezdi.
Yok abi orada şansı yaver gitti yani Galatasaray.
Abi Galatasaraylılar abi salın şu golü. 1-1 olsun. Biraz puan kapansın ya.
Bir heyecan gelsin.
Neyse arkadaşlar, yine tebrik etmek lazım. Bu maçta böyleydi. Yine puan farkı 5. Görüşmek üzere. Bay bay.